Değerli basın emekçileri, ara tatil bitti, bayram tatili de bitti. Öğrencilerimiz yirmi dört Nisan'da ders başı yapacaklar. Tabii ki öğretmenlerimiz de ders başı yapacak. Özellikle deprem bölgesindeki öğretmenlerimizin bir çığlığı var. Bu çığlık, biz bu bölgede yaşadığımız travmayı atlatamıyoruz, tayin istiyoruz, İsteğe bağlı tayinlerin önü açılsın. Ayrıca sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçmesiyle birlikte eş durum tayinleri var. Bu tayinler de yapılmadı. Daha da yetmedi, deprem bölgesinde rehber öğretmen ihtiyacı var ve bu öğretmen atamaları da yapılmadı. Sayın Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, deprem bölgesindeki öğretmenleri göreve davet ettiniz. Göreve davet ettiğiniz öğretmenlerin kalacak yeri yok. Barınma sorununu çözemediniz. Öğretmenlerin koşulsuz, amasız, fakatsız isteğe bağlı tayinlerinin yapılması gerekiyor. Lütfen deprem bölgesine dönün, bir kez daha bakın. Öğretmenler perişan. Atamasını yaptığınız kırk beş bin öğretmen göreve başlamadı. Bunlar sorunu çözmeye zaten yetmiyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen atama talebi vardı. Siz bunların hiçbirini yapmadınız, yapma şansınız da yok. Ama Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözü söz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ve ilk bir yılda yüz bin öğretmen ataması daha yapılarak iki yüz bin öğretmen atandığında hem deprem bölgesindeki sorunlar çözülecek, hem okullardaki rehber öğretmen sorunları çözülecek, hem de kölelik ücretiyle çalıştırılan öğretmenlerin sorunları çözülecek. Öğretmenim, hiç merak etmeyin. on dört Mayıs hep beraber on dokuz Mayıs öncesi kutlayacağımız en önemli bayram olacak.